Hello, herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe günü nasıl aklımda kaldı? Bugün buranın pazarı var. Oradan aklımda kaldı. Bir süredir video çekmedim. Dinlenmek istedim. Bugün de aslında neler çekeceğimi gerçekten hiç bilmiyorum. Kaç günlük bir vlog olacak hiç bilmiyorum. Bugün yetiştirebilirsem bugün, belki yarın, belki öbür gün, yani hiçbir şey belli değil. Hemen size yine dün yapmış olduğum şeyi göstereceğim arkadaşlar. Tabii ki cam silmek. <laughs> Şurada yine sineklik olduğu için tam gözükmüyor ama camlarımı silmiştim ama buralarında hep böyle şey olmuştu. Damla damla böyle kabarcıklar küçük küçük kötü kötü olmuştu. O yüzden içime sinmemişti. Ben de sildim. Her neyse, şimdi Anıl aradı tam bu videoyu çekerken yarın cam balkonumuz geliyormuş. Gözüm aydın. Yarın, ay inşallah yarından itibaren artık, ay Egemen şurada ışığını yakmış. Nihayet bu kocaman 10 metrekarelik balkonum, gerçekten de 10 metrekare ölçtük. <laughs> Güzel bir küçük bir oda haline gelecek. Masamı sandalyemi buraya koydum. Buraya çok güzel bir süs eşyası almıştım biliyorsunuz. Bu çiçekliği de aldım ama tam takamadım. Tuğba ile onu takmaya çalışacağız. Şeyimizi de yapacağız. Süsümüzü de monte edeceğiz. Göstermiş miydim ben size onu? Göstermiştim galiba. Yine de tekrardan bir göstereyim unutanlar için, hatırlayamayanlar için. Çim halı sipariş etmeye karar verdim. Çünkü diğer halılar hem daha maliyetli gibi geldi bana. Çünkü balkon bayağı büyük. Göstermiştim zaten. Tekrar tekrar göstermeye gerek yok. Bunu da monte edeceğiz Tuğba ile birlikte. Durum bu şekil vallahi arkadaşlar. Süs eşyalarımı gösterdim ben size. Instagram'da galiba gösterdim sadece. Şu ışığı da yakalım. Vallahi ne çektim ne çekmedim gerçekten hatırlamıyorum. Arkada da bir sürü var, bakar mısınız? Çok güzel şeyler aldım. Çok güzel olacak. Gerçekten süper olacak.
Alo.
Alo, bakar mısınız ne yapıyor? Alo mu yapıyorsun? Yap alonu. Baba gitti mi? Nereye gitti baban?
Baba. Baba.
<clears throat> Sonra da alo, orada kimse yok, karşıda kimse yok.
Alo.
Kapatalım ışığımızı. İşte ortalığı yine bir kat topladım filan. Egemen de şurada krebini yiyordu. Krebini bırakmış, hepsini yememiş arkadaş.
Şöyle bir oturayım, öyle anlatayım. Valla durum bu şekilde. Anıl'ın da babaannesi falan kardeşleri gelecek. Pazar günü büyük ihtimal yola çıkacaklar. Pazartesi burada olurlar. Yani şimdi böyle bir planları var, bakalım. İnşallah Allah'tan bir şey çıkmazsa gelmeyi düşünüyorlar. Benim için de güzel olacak. Yani kalabalık olacak. Çünkü evde yani hep yaptığınız şeyler aynı oluyor. Kısıtlı oluyor. Yani iki kişi, iki kişi, bir de bebek tabii ki de. Bu bebek, bu bebek, bu bebek. Yani kalabalıkta bile çay içmenin keyfi bir ayrı oluyor biliyorsunuz. Mesela ben akşamları Anıl'la oturup çay demleyesim gelmiyor. Zaten akşama kadar çay içmiş oluyor. İçesi olmamış oluyor. Olmuyor yani. Ben de bu sefer tek başıma içmek istemiyorum. Yani öyle. Pazara gideceğim bir de. Tuğba ile beraber buluşacağız. Egemen'i bırakırken pazara da uğrayacağız. Zaten aynı yerde. Bir şeyler alacağım, birkaç bir şey. Herhalde eve gelince görüşürüz ya da pazarda da açabilirim. Pazara falan uğramadık arkadaşlar.
Masaya ne koyacaksın?
Hemen süslemelere geçtik. Ha?
Masaya ne yapacaksın?
Fener.
Yok yok. Başka çiçek falan koyacak mısın?
Buranın üstüne mi? Yok yok.
Masanın üstüne.
Başka bir şey koymayacağım.
Şöyle yap.
Bakınız. Bunu düzenledik.
Çok yeşil mi oldu? Ya da yeşil yeşil yapmayalım ya.
Şunu da şöyle koyalım.
Şöyle yapalım bence.
Bunu da koyduk. Böyle çok tatlı oldu.
Şöyle mi yapsam?
Tuğba'yla bunları yapıyoruz.
Şu da şöyle dursun.
Hatta şöyle koyayım. Bizi çeksin.
Alta biraz kısa olan şeyleri koyalım. Aynen. Derler. Bunları şimdi alta koysam Egemen şey yapar.
Nereye koysam? Ha evet işte.
Değil mi?
Bunlar ağır olur mu?
Ağır. O ya çok da ağır koymak istemiyorum.
Şu küçük koyulur da.
Şu küçük koy da şu üstüne şuraya yapalım. Şunu buraya koyabiliriz. Egemen o kadar şey yapmaz.
<laughs> Egemen.
Şöyle yaparız da burada dursun. Önemli değil. Ama burada duracak mı? Aa durdu. Böyle yaparız.
En altı ne koyacağız?
En altına işte. En altına da şunu koyalım.
Şunlar.
Biri.
Bunlar da ağır ha.
Şöyle dursun en altı da.
Şunlar da ağır.
Aynen en altına ya da isterse en alt bu lavanta görünsün diye. Ya da şunu üste alayım, lavantayı alta alayım. Çok mu şey oldu? Şöyle şöyle dursun.
Ha, evet.
Renkli renkli. Bu burada dursun böyle. Şunu da öne koyalım şöyle. Ya da istersen bunu oraya, yok oraya almayalım.
Şu. En üstte koy olur mu bu?
Ha, en iyisi olur şöyle bunlar. Küçüklerine de
Bakın size de gösterelim.
şöyle dizebiliriz küçüklerini de şöyle.
Aynen. Farklı farklı yerlere serpiştirebilirsin.
Sarı sarı şöyle.
Burası da böyle oldu.
Şunu da şöyle yapalım.
Çok güzel oldu.
Ha bebeğim nasıl oldu?
Güzel.
Ya çok beğendim.
Çok güzel oldu. Çok tatlı oldu.
<laughs> Ya da kızı biraz daha şöyle yapayım, dur. Kız çok şey oldu.
Ayarı ver bakayım.
Kız şöyle dursun bence.
Yok, ortalasın çivi gözükmesin.
Yok, önünü kapatıyor ya. Bence oraya şunu koyalım.
Aa, bence o kafa çok güzel oldu en üstte.
Çok mu kötü oldu?
En üstte daha güzel oldu. Hı hı.
Böyle mi? Oldu mu?
Hı hı. Oldu oldu, böyle iyi bence.
Aynen. Ay harika, çok güzel.
Bunlar nasıl?
Bence de çok harika.
Tam olmuş mu kanki?
Ay.
Oldu mu şimdi?
<laughs> Altı boş dursun bence. Ya da istersen şunları buraya da koyabiliriz.
Tuğbi şimdi gitti. Ben de saçımı falan topladım. Şöyle bir kendime geldim. Ne yapıyorum? Yemek. Et sote yapıyorum. Şöyle göstereyim. Etimi önce attım böyle yağda soğanlarıyla falan. Şimdi biraz su ekleyeceğim. Ben o şekilde yapıyorum. Kapağını da kapatacağım. Bu kadar et bize yetiyor arkadaşlar. Daha burada sebzelerim var. Havuç, kırmızı biber, yeşil biber. Bunları güzelce doğradım. Bunları da koyduktan sonra pirincimi ıslattım. Pirincimi de ıslatıp güzel bir pilav yapacağım. Egemen'e kıyma çıkardım. Burada şehriye çorbası yapmak istiyordum. Kıymalı şehriye çorba ama şehriyem yokmuş. Yeni fark ettim. Kıymalı makarna mı yapsam diye düşündüm de. Ya sürekli makarna makarna çocuk, yani gerçi şehriye ile makarna aynı şey ama en azından çorba biraz daha sulu olur. Midesine de iyi gelir diye düşünüyorum. Güzel bir market alışverişine çıkmamız lazım. Çünkü evde bir şey kalmadı. Yoğurt var bir işte yaptığım yoğurt. Daha et alınacak, kıyma alınacak, tavuk günlük yani alınması gereken market alışverişi falan yapılacak. Onları henüz daha yapmadım. Şu yemek faslını bir bitireyim. Ondan sonra da balkonum dediğim gibi gösterdim zaten, çok güzel bir dekorasyon yaptık Tuğba ile beraber. O matkabı varmış, onu getirdi. Onunla birlikte yaptık. Onları hallettik. Yarın da cam balkonum geliyor. Çim halı alacağım. Güzel şöyle bir çim halı, masanın altı boş kalacak şekilde. Çim halımı da aldıktan sonra bir de masa üstüne naylon, böyle desenli güzel bir naylon almam lazım. Bir de led ışık. Bu çiçeklik ve şeye astığım, duvara astığım şeye, süse. Güzel bir led ışık da alırım. Başka da bir işim kalmıyor arkadaşlar. Başka alınacak bir şeyim kalmıyor. Masam, sandalyem zaten var. Mutfak masasının sandalyesini orada duruyordu yani. Ekstradan farklı bir masa sandalye şu an için düşünmüyorum. Ha, ilerleyen zamanda bakarız duruma göre. Şimdilik ihtiyacım yok diye düşünüyorum. <laughs> Yeni bir masraf çıkmasın lütfen. Onun haricinde 5 gibi işte Egemen'i almaya gideceğim. Dönüşte de pazara uğrayacağım. Çünkü pazara uğrayamadım. Zaten pazar Egemen'in orada. Bir marul, yani yeşillik falan alırım. Domates alırım. Soğanım yok, soğan alırım. Onun tarzı bir ihtiyaçlar alırım. Meyve alasım var. Hazır pazar kurulmuşken perşembe günü halledelim.
Yemeklerimi yaptım. Şöyle domatesi yeni koydum daha. O yüzden biraz daha pişecek bu. Zaten etim yumuşaktı. Sonracığıma pilavım da demleniyor arkadaşlar. Salatalık malzeme olmadığı için salatamı yapamadım. Ama şimdi pazara çıkacağım ya, birazdan alacağım. Ay Allah'ım, günlerim böyle çok böyle dolu gibi geçiyor hissediyorum. Sürekli bir koşturma halindeymişim gibi. İşte bu balkon telaşı çıktı. Egemen her gün, yani her gün dışarı çıkmak zorundayım bir kere Egemen için. Yani hafta içi her gün. Egemen'i al. Egemen'i bırak, Egemen'i al. İşte dönüşte markete uğrayacaksam uğra. İşte ya sürekli böyle bir şey, aktivite çıkıyormuş gibi hissediyorum. Gel yemek yap, kitabını oku, işte ne bileyim kendime vakit ayır ya da dışarı çık. Ay, yorgun hissediyorum bu aralar. Dün gerçekten arkadaşım şeye davet etti. Bu Samsun'da Batı Park var. Piknik yapılan bir yer. Çok da güzel bir yer. Ama zaman kısıtlı olduğu için ben gelmeyeyim dedim ki ben düşünün hani hayatta böyle şeyleri kaçırmam, giderim. Kızı kardeşleriyle beraber piknik gibi bir şey yapmışlar. Pasta falan da yapmış kardeşleri. 4 kız olacaktık, böyle keyifli keyifli oturup pastamızı yiyecektik ama ona bile hayır dedim, düşünün yani. Yarın da zaten yine çok işim var. Balkonun ikisi de yıkanacak. Bu cam takıldıktan sonra yıkanacak. Diğeri şeyden sonra yıkanacak. Balkon takılmadan önce de yıkanabilir. Ay yorgunluktan ne dediğimi bilmiyorum gerçekten. Pazara daha uğrayacağım. Bir şeyler alacağım. Böyleyim şu an. Pazar alışverişimizi yaptık. Hemen kısaca onları göstereyim size. Sonra duşa gireceğim çünkü çok fena terledim. Acayip sıcak var. Şöyle marul biraz maydanoz aldım. Egemen için nektari aldım. Biraz patlıcan aldım. Şöyle Erzincan tulum peyniri aldım. 1 kiloya yakın bu. Tam 1 kilo da yok. Köy biberi aldım. Bu biberleri çok seviyorum. Bir de kıl biber de çok severim. Şöyle biraz yeşil soğan aldım. Bu Egemen için yine üzüm aldım. Şehriye aldım. Şehriyem yoktu. Pazarda <laughs> hazır görmüşken şehriye de alayım dedim. Egemen'e kıymalı şehriye yapacağım şimdi. Şöyle kırmızı biber aldım. Biraz salatalık aldım. Bu şekil. Az bir şey soğan aldım. Biraz da domates aldım. Ama bunları taşırken var ya, yani Egemen arabasını sürerken daha doğrusu çok zorlandım. Hemen bunları yerleştireceğim. Duşa gireceğim. Sonra geliyorum. Egemen'in şehriye çorbası da hazır sayılır. Böyle kıymalı şehriye çorbası yaptım ona. Altını biraz kısalım. Bu kaynasın. Beraber Egemen'e bakalım sizinle. Uyuyor burada.
Ben de bu videoyu burada kapatıp hemen edit yapıp yayınlamak istiyorum. Çünkü uzun bir ara vermek istemiyorum. Ne çekebildiysem artık yani <laughs> ne kadar ne çekebildim tam bilmiyorum ama ara vermektense video atmak daha iyidir diye düşünüyorum. Çok yoruldum. Gerçekten bu aralar kendimi çok yorgun hissediyorum. Sürekli koşturma halindeyim. Bu enerjisizliğimi size de çok yansıtmak istemediğim için hani video çekmek istemiyorum her an, her daim. Çünkü yorgunum. Bu aralar gerçekten yorgunum. Yarın da cam balkonumuz yapılsın. Güzelce bu çim halı falan sipariş edeceğim. Onlar da gelsin. 3-4 güne onlar da hallolur diye düşünüyorum. Sonra da zaten led ışıklarımı da sipariş verdim. Masanın üzerine bir muşamba örtü alacağım böyle desenli. Çim halımı sipariş edeceğim. Onun haricinde zaten çim halıyı da yarın sipariş edeceğim. Yine yarın şeye uğrayacağım bu masa örtüm için. 3-4 güne hallolur. İnşallah balkonumu güzelce size göstermek istiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de lütfen bana abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.